Arkadaşlar bugün e, yine bir turşu yaptım kendime. Yani bunu sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü turşu çok faydalı. Yani evinizde turşu e, eksik etmemenizi e, ta- tavsiye ediyorum. Çünkü fermente olan şeyler e, midedeki asit oranını düzenliyor ve iyi bakterilere e, güç veriyor. Genç kalmak istiyorsanız, sağlıklı bir yaşam istiyorsanız turşu yiyin arkadaşlar. Her akşam küçük bir porsiyon yiyin arkadaşlar. Tabii ki mide rahatsızlığı olan insanlar e, bunları yememesi gerekiyor. Doktorlarına sorabilir, belki asit yapabilir, rahatsız edebilir. Fakat normal, e, sağlıklı olan insanlar için daha sağlıklı beslenmek için turşu yemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugünkü yaptığım turşu sadece lahana, beyaz lahana ve havuçtan itibarendir. Arkadaşlar içine hani arkadaşlar soruyorlar, detaylı bilgi vermediğimi falan söylüyorlar. Haklılar. Ben şöyle tavsiye ediyorum. Yani sizin damak tadınıza göre dene, deneyin arkadaşlar. Bir turşu bir tane bir, bir, bir defa deneyin. Baktınız ki fazla ekşi, az daha sirkesini az kullanın. Elma sirkesini sevenler olacaktır. Üzüm sirkesini sevenler olacaktır. Ya da limon tozuyla yapmak isteyenler olacaktır. Bunu artık siz kendiniz karar verin. Ben turşumu, bugünkü yaptığım turşu lahana ve havuçtan itibaren elma sirkesiyle yaptım. Yani üç buçuk litre, yaklaşık üç buçuk dört litre suyun içine iki bardak iki bardak orta boy e, sirke e, ilave ettim. Kaya tuzu kullandım. En üstüne e, birazcık çili e, biberlerimi koydum. Hafif bir acımsıtrak bir tat versin diye. En sonunda da bu maydanozlarımı bu şekilde dallarıyla beraber en üstüne bastırıp kapağını kapatıp bir ay sonra bunu yavaş yavaş tüketeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ekmekten uzak durun ve turşu yiyin. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Yüzünüz hep gülsün. Seviyorum sizi.